Merhaba arkadaşlar. Bugün mermer masa isimliğinin üzerine yazı yazacağız. Bunun nasıl yapıl- yapıldığını göreceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Bu isimlik kısmı. Bir tarafı parlak, bir tarafı mat. Biz parlak tarafına yazacağız. Şimdi aşama aşama şey yapacağız. Yazım işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle yazım alanımızı ölçelim. on yedi santimetreye altı santimetre. Yazım alanımız yükseklik altı santimetre, uzunluk on yedi santimetre. Yani böyle bir alanımız var. Peki buraya ne yazacağız? Siparişimiz. Yazı karakterimizi belirleyeceğiz. Yani Türkçe karakterleri desteklemiyor. Bakacağız işte. Yani bu şekilde değil de orantılı bir şekilde küçültmek lazım ki yazılar büyük küçük olmasın. Ünvanı düz karakter yapmak istiyorum aslında. Ünvanımız isimden birazcık daha küçük olması lazım. on bir santim yapıyorum. İsmimizi de Türkçe karakterler desteklemediği için biraz yukarı doğru uzatabiliriz. Çok küçük olacak gibi. Toplam boyutu iki santim zaten. üç buçuk santimetre yapalım. Şimdi burada Ş ve İ harfinin noktalama işaretlerini yapacağız. Per Şahin Aslan, jeoloji mühendisi. Bu folyomuzun üzerine kesim yapacağız. Daha sonrasında onu mermer zeminin üzerine uygulayacağız. Bu şekilde ideal. İşi gönderiyorum. Aslında biz dış çerçeveyi göndermeyecektik.
Yazım işlemini bitirdik. Şimdi iç kısmındaki harfleri temizleyeceğiz. Şu anda e, kesim yapılan yerlerin içindeki harfleri boşaltacağız. Burada dikkatli olmak lazım. Bu kısım biraz uzun sürüyor. Bu arada beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu şekilde <clears throat> tamamladık. Aslında o kadar boşluk bırakmamıza gerek yoktu. Dışındaki çerçeveden dolayı da bir hesap hatası oldu. Dışındaki çerçeveyi <clears throat> yanlışlıkla yaptık. Şimdi bunu transfer, transfer folyosuyla alacağız ve mermerin üstüne yapıştıracağız. Üst kısmı düzgün ama alt kısmında biraz fazlalık var gibi. <laughs> O mermerdeki yamukluktan kaynaklanıyor. <clears throat> İyice yapışması lazım.
Şimdi bunun etrafına bir havuz gibi oluşum yapacağız. Şöyle bir havuz gibi bir alan oluşturduk. Havuz kısmını oluşturduk. Buraya bir kimyasal malzeme dökeceğiz. Ee, ondan dolayı böyle e, açılmalar olabilir. O olmasın diye şimdiden tedbirimizi alalım. Bir destek yapalım kenarına. Şimdi tam bir havuz oldu. Bayağı güzel yaptık bence. Şimdi kimyasalı dökeceğiz. Ee, yalnız mümkün mertebe düz bir zeminde olması lazım ki kimyasal döktüğümüzde aynı eşit şekilde çöker, çökmesine sebep olsun. Hadi bismillah. Nasıl dökeceğiz? Şimdi o kısımlar çöktü. Yani burada çok belirgin olmayabilir ama boyadıktan sonra ortaya çıkacak. İnşallah güzel olmuştur. Şimdi son aşamadayız. Ee, boyayacağız. Tabii önce bir şu ıslaklıkları kurulamamız lazım. Yani doğal yoluyla kurumasını da bekleyebiliriz ama kendi elimizle şöyle e, üzerindeki yapışkanları kaldırmadan.
Yapışkanları kaldırmadan dedik, A'yı kaldırmışız. Yani o zaman mümkün mertebe doğal yollarla kurumasını bekleyin. Şimdi boyuyoruz. Boyama işleminde de yine düz tutmakta fayda var. Bu boya da özel bir boya. Yani arkadaşlar videoyu izleyip o boya neydi, o kimyasal neydi diye sorma, sormamanızı rica ediyorum. Yani çünkü zaten aşama aşama gösteriyorum. Her işin bir püf noktası var. Sormazsanız sevinirim. Üzerindeki fazlalık boyayı alıyoruz. İçimde bir his var, sanki çok güzel olacakmış gibi. İnşallah güzel olur. Şimdi bu kuruyacak. Bir, biraz bekleyecek, belki bir yarım saat, bir saat beklemesi lazım. Ondan sonra açacağız. Bir saatin ardından boyamız kurudu. Şu an herhangi bir boya ıslaklık belirtisi yok. Ve e, folyomuzu kaldıracağız. Boyayı daha fazla süzmemiz gerekiyormuştur. Olmazsa şöyle yapalım. Boya dağıldıkça dağılıyor. Arkadaşlar boyayı daha fazla süzecektik. Boya çok oldu.
Bu birazcık daha şimdi tinerden sonra boya tekrar e, cıvıklaştı. Bunu tekrar biraz kuruduktan sonra tekrar sileceğiz. Birazcık daha kurudu. Şimdi tekrar tinerle temizlemeye çalışalım. Şimdi içinde bazı yerleri çok fazla sildiğimiz için boyaları gitti, beyazlaştı. Bunları rötuş yapacağız artık. Yani güzel bir iş çıksın diye uğraşıyoruz. Bitti. İsimliğimiz bu şekilde.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yapım aşaması bu şekildeydi. Umarım müşterimiz de beğenir. Ee, siz de videoyu beğenmeyi ve e, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar, iyi günler.